Düzce Belediyesi ve TOKİ tarafından yapılan Camikebir Mahallesi TOKİ konutlarının satışı gerçekleştirilecek. Bunun için 28 Nisan tarihinde açık teklif usulü ile ihale yapılacak. Belediyeye ait 47 dairelerin muhammen bedeli 120 metrekarelik daireler için 321 bin lira, 336 bin lira arasında. 142 metrekarelik daireler için 394 bin lira ile 379 bin lira arasında. 165 metrekarelik daireler için 440 bin lira ile 458 bin lira arasında fiyat belirlendi. Bu arada çeşitli mahallelerde belediyeye ait arsalarda aynı tarihte yapılacak ihale ile satılacak. Düzce Belediye Başkanlığı'ndan TOKİ konutları ve arsalara ilişkin ihale satış bedelleri ile şartları hakkında yapılan açıklama şöyle. Mülkiyeti belediyemize ait listelerde belirtilen mesken ve arsa niteliğindeki taşınmazlar 2886 Devlet İhale Yasası'nın 45. maddesi uyarınca açık teklif usulü artırmayla satılacaktır. İhale 28 Nisan 2016 Perşembe günü aşağıda belirtilen saatlerde Düzce Belediyesi Encümen Toplantı Salonu'nda encümen huzurunda yapılacaktır. İhale edilecek mülklere ait geçici teminat tutarları %3 oranında olup meskenlerde katma değer vergisi %1 alınacaktır.